Peki. Tüm basın emekçisi arkadaşları ve sesimizin ulaştığı yurttaşlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde günlerdir büyük bir hırsızlığın, çok büyük bir vurgunun hazırlıkları yapılıyor. Yani bütçe görüşmeleri özetle bir hırsızlık ve vurgun planı olarak değerlendiriliyor. Halkın parasına çökme planı tartışılıyor arkadaşlar mecliste. Emekçinin, yoksulun alın terinden yaratılan hazine nasıl iktidar için, sermaye için, patronlar için kullanılır, nasıl çökülür, nasıl yandaşa aktarılır, nasıl sarayda o lüküs hayat devam eder, bunlar konuşuluyor. Görüşmeler başladı diyemiyorum. Yani genelde gazeteler bütçe görüşmeleri başladı diye haber veriyor. Burada bir görüşme falan yapılmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere meclis çoğunluğunu elinde bulunduran iktidar cenahı müzakere etmek, tartışmak, böyle dertleri yok. Tek bir amaç var. Muhalefeti susturmak ve bu saraydan gelen bütçeyi onaylayıp geçirmek. Dün muhalefet sıralarında oturan bir milletvekili Hüseyin Örs ölümden döndü. Bir kere kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ama bu iktidar anlayışının bir yansımasıdır. Bakın ilk gün söyledik, artık sistematik hale geldi. Türkiye İşçi Partisi'ni konuşturmamak için sistematik bir faaliyet yürüyor. Beş yıldır mecliste olan bir parti her bütçe sürecinde işçiler adına, emekçiler adına, yoksullar adına bütçeye dair değerlendirmelerimizi sunmak istiyoruz. İktidar cenahı, ona alet olan meclis başkanlığı, onu da buradan şiddetle protesto ediyoruz. Meclis başkanıyla görüşme girişimlerimiz bile karşılıksız kalıyor. Amaç belli. Amaç muhalefet konuşmayacak, susacak, iktidar her istediğini yapacak ve bu bütçe görüşmeleri bitecek. Biz bunu kabul etmeyeceğiz değerli arkadaşlar. Türkiye işçi sınıfı susmaz, Türkiye İşçi Partisi susturulamaz. Bakın çok açık ifade ediyorum. Hiçbir güç burada görevimizi yerine getirmenin önünde engel olamayacak. Emekçinin, işçinin sesini, sözünü mutlaka hayatın her alanında olduğu gibi mecliste de taşıyacağız. Buradan yurttaşlarımıza seslenmek istiyorum. A K P diyor ki, ben sizin alın terinizden, sizin emeğinizden bu kasayı dolduracağım.
Asgari ücretten, ekmekten bile vergi alacağım. Kursağınızdan geçen her iki lokmanın bir tanesini oradan kursağınızdan çekip alacağım. Sonra da o parayı götüreceğim suç şebekelerine, sarayın savaşına, yandaşlara, hırsızlara, bu milletin kanını emen soysuzlara harcayacağım diyor. Değerli yurttaşlar, vergilerimizle doldurulan A K P'nin savaşına, saraya, saray soytarılarına harcadığı o kasada ne var biliyor musunuz? Çocuklarımızın beslenme çantasına koyamadığımız için kahrolduğumuz o meyveler var ya, alıp içiremediğimiz için çocuklarımızın gelişim bozukluğu yaşamasına neden olan o süt var ya, burada tartıştırmak istemedikleri bütçe ona çökme bütçesidir, onu çalma bütçesidir. Çocuğumuzun beslenmesini, çocuğumuzun sütünü çalan bir bütçe hazırlıyorlar. Hani ev sahibine veremediğiniz zaman başınızı eğmek zorunda hissettiğiniz kira, okulu bitmesine karşı iş bulamadığınız o işler, onların hepsi bu bütçeyle yok edilmek isteniyor. Ödeyemediğimiz faturalar, borç üstüne borçlar, artık satın alamadığımız kitaplar, gidemediğimiz filmler, yılda iki gün bile yapamadığımız tatiller, bize cehennem ettikleri, insanca çalışıp insanca yaşayamadığımız o hayatımız var ya, hayatımız. İşte burada o hayatımızı çalmak için uğraşıyorlar. A K P'nin hayatımızı çaldığı, bizi rezil bir geleceğin, rezil bir yaşamın kölesi yaptığı bu düzeni başlarında yıkmak için mücadeleye devam edeceğiz. Şimdi iki ayrı enflasyon rakamı açıklandı. Bağımsız kuruluşlar ENAG yüzde yüz yetmiş dedi, TÜİK yüzde seksen dört dedi. Şimdi baz etkisiyle enflasyon konusunda iyileşme varmış diye hep bir ağızdan masallar anlatmaya başladılar. Gerçekten bu Nebati Bey ne anlatıyor? Ne anlatıyorsun Nebati Bey? Ne anlatıyorsun ya? Televizyonlara, gazetelere bakıyorsunuz, bu yandaş basına, troll ordularına, her yerden yalan üzerine yalan pompalanıyor. Yalan üzerine yalan pompalanıyor. Halk bunları izliyor. Ondan sonra sokağa çıkıyor, markete gidiyor, pazara gidiyor, bakkala gidiyor. Ya televizyonda anlatılanla benim yaşadığım arasında hiçbir ilişki yok ki. Halkın televizyonda gördüğü bolluk, sokakta gördüğü yokluk. Yarattıkları rejim bu. Bunlar hangi rakamları açıklarlarsa açıklasınlar arkadaşlar. Biz gördüğümüzü söylüyoruz. Fiyatlar düşmüyor. Yurttaşlarımızın alım gücü her geçen gün azalıyor. Yoksulluğa isyan ediyoruz.
Bu ülkedeki milyonlarca insanın durumu bu. Baz etkisiymiş, maz etkisiymiş. Gerçekten alın o baz etkinizi başınıza çalın. Başka hiçbir işe yaramıyor. Başka hiçbir işe yaramıyor. Türkiye, utanarak söylüyorum ya, iki bin yirmi iki yılında çocuklarına süt alamayan bir ülke haline geldik ya. Ve dünyada çalışma saatlerinin en uzun olduğu, yani insanların en çok çalıştığı ülke burası ya. İnsanların en çok çalıştığı ülkede en büyük yoksulluğu yaşamaya mahkum edildiği bir ülkeden söz ediyoruz. Şimdi bu üç harfli market zincirlerini gündem yaptılar. Nur topu gibi yeni bir gündemimiz. Hatırlayacaksınız, pandemi sonrası da patates soğan terör örgütleri çıkmıştı. Şimdi o zaman da öyle göstermelik depoları mepoları bastılar. Olay basit. Ekonomiyi mahvediyorlar, batırıyorlar. Her zaman olduğu gibi bunun suçunu başka birine atıp kendilerini aklamaya çalışıyorlar. Üstelik bu suçu attıkları marketler, bakın aşağı yukarı bir ay önce burada gündem yapmıştım. Okullardaki çocukları burada ucuz iş gücü olarak çalıştırma planları yapıyorlar. Kamuoyu tepki göstermeseydi bu memleketin okuma çağındaki çocukları bu marketlerde ucuz iş gücü köle olarak çalıştıracaklardı. Şimdi onları hedef haline getirdiler. Yani memlekette her şey iyiymiş, her şey güzelmiş, bir tek marketler kötüymüş. Yani elektrik, doğalgaz, su, bu zamları da marketler mi yapıyor? Bunlar da marketlerin eseri. Yani arkadaşlar, bu marketler bu iktidarın dostlarıydı ve bunların döneminde palazlanıp her köşe başına yerleştiler. Milyarlarca lira karı bunların dönemlerinde yaptılar. Esnafı, bakkalı bunların dönemlerinde bu marketler eliyle bitirdiler. Dediğim gibi daha bir ay önce memleketin öğrencilerini burada ucuz iş gücü yapacaklardı. Ama şimdi sözde bunlarla kavga ediyorlar. Bakın bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Marketlerle ilgili her şey konuşuluyor değil mi? Her şey konuşuluyor. Bir tanesinin ağzından bu markette çalışan işçilerin hali necedir diye bir cümle duydunuz mu? Bu markette çalışan, kasada çalışan, reyonda çalışan, çalıştığı marketten su bile içemeyen, içtiği suyun bile parasını ödemek zorunda olan işçinin durumuna dair tek bir laf ettiler mi? Gidin her mahallede, her sokakta marketler var. Konuşun oradaki işçi arkadaşımla bakayım. Hangi bir tanesi üç ay önce yaşadığına göre daha rahat yaşıyor? Hangi bir tanesi bir sene önce yaşadığına göre daha rahat yaşıyor?
En ağır sömürü koşullarına on dört saat, on altı saat çalıştırılan market işçileri hiç kimsenin aklına bile gelmiyor. Buradan market işçisi arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Buradan marketlerden alışveriş yapan yurttaşlarımıza seslenmek istiyorum. Bu kanımızı emen, bu işçilerin emeğiyle binlerce şube açan patronlara karşı mutlaka örgütlenin. Bu iktidar, bakmayın bugünkü kavgalarına. Bu iktidar o patronların iktidarı. Bir kişi bile sizi düşünmüyor. Şimdi değerli basın emekçileri, gerçekten bütçe, asgari ücret, ekonomik durum, günlerdir çalışıyoruz. Buradan özellikle partimizin bilim kurulu üyelerine, danışman arkadaşlarımıza, pek çok bu bütçe sürecinde bize katkı koyan partili yoldaşıma teker teker teşekkür edeceğim. Ama özür dileyeceğim. Belki günlerce, saatlerce anlatabilirdim bütçe meselesini. Ama birkaç gündür ülkenin gündemine giren ve nedense kimsenin konuşmak istemediği, herkesin görmezden geldiği büyük bir rezalet nedeniyle bu sınırlı vaktimi bütçe tartışmalarına ayıramayacağım. Belki önümüzdeki günlerde fırsat bulursak gerçekten nasıl bir bütçeye ihtiyacımız var? Gerçekten halkı düşünen bir bütçe nasıl yapılır, bunları konuşmak, bunları paylaşmak istiyoruz. Ama biliyorsunuz bu kürsüden fırsat bulabildiğimiz her yerden bu tarikatların memleketi sürüklediği karanlığı anlatmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Her alanda bu gericilere, bu yobazlara karşı mücadele etmeye çalışıyoruz. Hatırlayacaksınız, Ensar yurdunda çocukları istismar edenleri, Aladağ'da yanan öğrencileri, Enes Kara kardeşimizi canına son vermişti ailesinin zoruyla. Şimdi buralarda nelerin yaşandığına ilişkin daha önceki hatırladıklarımız gerçekten bize neler yaşanabileceğine ilişkin pek çok ipucu veriyordu. Pek çok şeyi bize düşündürüyordu. Ancak bu son öğrendiğimiz olay, ya bırakın bir siyasetçiyi, bir devrimciyi, bir yurttaş olarak, bir kız babası olarak. Arkadaşlar beni beynimden vurdu ya. Gazeteci dostumuz Timur Soykan bir haber yayınladı. İsmail Ağa cemaati liderlerinden Yusuf Ziya Gümüşel. Yusuf Ziya Gümüşel. Öz kızını altı yaşındayken, altı yaşındayken imam nikahıyla aynı tarikattan bir müritle evlendiriyor diyorlar da altı yaşındaki çocukla evlenme sözcüğünü nasıl yan yana kullanacağız bilemiyorum.
Bu kız çocuğu çocukluğu boyunca istismara uğruyor. Ve iki bin on iki yılında bir doktor aracılığıyla bir biçimde konu gündeme geliyor. Ama karanlık eller o zaman da bunu örtbas ediyorlar. Şimdi bütün çocukluğu büyük bir eziyetle geçen bu kadın on yıl sonra, ancak on yıl sonra boşanabiliyor, şikayetçi oluyor ve şu anda bir iddianame hazırlanmış durumda. Değerli yurttaşlar, değerli basın emekçileri, bu asla ama asla münferit bir olay değil. Bu öyle bir kişinin, iki kişinin yaşadığı bir mağduriyet falan da değil. Bakın öyle olsaydı bile dünyayı yakmamız gerekirdi. Öyle olsaydı bile dünyayı yakmamız gerekirdi. Ama Türkiye'deki bu iktidar destekli gerici yapılanmalarla biliyoruz. Binlerce çocuğumuzun yüz yüze kaldığı. Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi açığa çıkmış durumdadır şu anda. Ve bir kadın konuşabildiği için bildiğimiz bir örnek var. Ama konuşamayan binler var. Biz burada basın toplantısı yaparken bile binlerce çocuğumuz bu sapık din tüccarları ağının içine düşmüş durumda şu anda. Burada organize bir tecavüz, organize bir istismar, organize bir şiddet var ya. Bakın bu sapıklar milli eğitimde bile sözde değerler eğitimi diye derslere falan giriyorlar, ders anlatıyorlar. Çocuklarımızın okullarına giriyorlar. Bunların kaçak yapılarına ruhsatlar veriliyor. Bunların belediyelerden ve merkezi bütçeden milyonlarca lira para aldığını biliyoruz. Bunlar suç işlediğinde mahkemeler çalışmıyor, mahkemeler işlemiyor, emniyet çalışmıyor. Bunlar örneğini görüyoruz, sahte sağlık raporları düzenliyorlar. Çok net bir şey söyleyeceğim. Bunları, bunların para kaynaklarını, bunların devletteki dayanaklarını, siyasi destekçilerini söküp atmadan bu memlekette hiçbir şey düzelmez ya. Çocuklarımızı bu lağım çukurunda bırakırsak bu toplum hiçbir şey yapamaz. Bu topluma yerleşmiş kanser hücresini içimizden söküp atmalıyız. Bunu yapamayan, hala susan, hala bu cemaatlerden, tarikatlardan beklentisi olan bütün partileri terk edin arkadaşlar. Değerli yurttaşlar, terk edin. Onları yalnız bırakın.
Bunlar yıkılmadan, bunlar yenilmeden bu ülkede yeni hiçbir şey kuramayız. Bakın, her ne pahasına olursa olsun diyorum. Her ne pahasına olursa olsun. Bu haysiyetsizleri bu memleketten söküp atacağız. altı yaşındaki kız çocuğunu evlendiren, altı yaşındaki kız çocuğuna tecavüz eden bu sapkın suç şebekelerini, bu insanlık düşmanı haysiyetsizleri bu memleketten söküp atacağız. Buradan herhangi hangi dine inanıyorsa olsun, olsun, hangi dine inanıyorsa inansın, tüm yurttaşlarımıza, inançlı, inançsız, solcu, sosyalist ya da değil, vicdanlı, haysiyet sahibi, emeğiyle, alın teriyle yaşayan tüm yurttaşlarımıza çağrı yapıyorum. Ancak biz el ele verirsek çocuklarımızı kurtarırız. Ancak biz omuz omuza, yan yana, yürek yüreğe durursak bu karanlığı yeneriz. Yenmek zorundayız ya. Çocuklarımız için yenmek zorundayız. Bu mide bulandırıcı, bu karanlık, bu çağ dışı zihniyete karşı hep birlikte laikliği savunmak zorundayız. Cemaatler, tarikatlar çocuklarımızı, gençlerimizi, kadınları, geleceğimizi istismar etmesin istiyorsak, altı yaşındaki çocuklara tecavüz eden, tecavüzü teşvik eden bu cemaatleri, Enes Kara kardeşimizi intihara sürükleyen bu tarikatları, bu zihniyeti Türkiye'de yerinin olmadığını hep birlikte söylememiz gerekiyor. Bizler bu ülkenin yurttaşları bu karanlığa karşı durmadıkça, yüksek sesle buna karşı isyanımızı dile getirmedikçe onlar ülkenin her yerini sarmaya, gençlerimizi, çocuklarımızı ve bu ülkenin geleceğini çalmaya devam edecekler. Ve bu karanlıkla ancak ve ancak laiklik ile başa çıkabiliriz. Ne istiyoruz? Devletin tüm inançlara eşit mesafede olduğu, hiçbir grubu kayırmadığı, inanan kadar inanmayanı da koruduğu, hiçbir dini grubun diğeri üzerine tahakküm kurmasına izin vermeyen bir laiklik istiyoruz. Tarikat ve cemaat gibi kapalı kapılar ardında kamuda söz sahibi olan, yurt işleten, holding yöneten, servetlerine servet katarken halkın dini değerlerini sömüren bu yapılanmaların bu memlekette yeri yoktur diyoruz. Hem ceplerini dolduruyorlar hem de toplumu din adı altında istismar ediyorlar ve bu karanlığı ülkede sürekleştirmek istiyorlar.
Artık ne güzel ülkemizin, ne bizim bu çağ dışılığa, bu çocuk istismarcılığına, bu gençlerin tahakküm altına alınmasına sabrımız kalmamıştır. Buradan tüm siyasi güçleri de açıkça uyarıyorum. üç beş oy için yok güçleri varmış, yok kalabalıklarmış. Bu insanlık düşmanlarına üç beş oy için hoş görünmeye çalışanlara, bunlarla diyalog kurmaya, bunlarla müzakere etmeye çalışanlar da bizim dostumuz falan değildir. Oymuş, yok güçleri varmış. Tek cümlemiz var ya, oyları da batsın, güçleri de batsın. İstemiyoruz kardeşim. altı yaşındaki çocuğa tecavüz eden zihniyetin oyunu isteyenin de Allah belasını versin diyorum. Türkiye İşçi Partisi olarak söz veriyoruz arkadaşlar. Türkiye şeyhler, dervişler, müritler ülkesi olmayacak. Ensar'dan Aladağ, Enaskara'ya tüm çocuklarımızın hesabını sorana kadar bize rahat nefes alma hakkı yok. Yaşamlarımızı, inançlarımızı, özgürlüğümüzü koruyacak bir laikliği mutlaka ama mutlaka yeniden kazanacağız. Çocuklarımızı yaşatmak için bu karanlığı yeneceğiz. Tüm yurttaşlarımızı da çocuklarımızı yaşatma mücadelesinde bu karanlığa karşı omuz omuza yan yana durmaya davet ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.